Medikal Estetik Hekimi Doktor Betül Ökkan bizlerle. Hoş geldiniz Betül Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi yıllardır defalarca programımıza konuk olan Gençlik Serumu'nun plası çıktı. Nedir bu gençlik serumu? Biraz oradan bir giriş yapalım ve devam edelim.
Aslında yıllardır çok konuşuldu. Birçok insan buna aşina. H100 diyebiliriz. Çok kullanılan, bizim ve hastalarımızın çok memnun olduğu bir serumumuz vardı. Şu anda bu seruma yeni bir ilave yapıldı ve serum kendini aştı diyebiliriz. Adeta bir gençlik veren bir serum haline geldi.
Medikal estetik dünyasının amiral gemilerinden birisinden bahsediyoruz.
Çok güzel.
Mezoterapi dünyasında yıllar yılı birçok madde kullandık. Birçok ürün geldi geçti ve bunların içerisinde herhalde üzerimizde en çok etki bırakanlardan bir tanesi dediğiniz gençlik serumu oldu.
Evet. Evet.
Bu uygulamayı, bu ürünü hastalarınıza tercih ederken ne tür bölgeler, hangi tür hastalar, hangi yaş gruplarını tercih ediyorsunuz hocam?
Aslına bakarsanız her yaş grubunda uygulanabiliyor. Bu gençler için yatırım, olgun ciltler için de eskiye döndürme, gençleştirme olarak düşünülebilir. Yani bir yaş aralığı söylemek çok da doğru olmaz. Herkes için uygun bir dozu mutlaka vardır.
Yani gençlerde daha az, ileri yaşta daha çok.
Sadece fark eden şey, evet, cildin ihtiyacına göre dozunu belirlediğimizde gençler için çok güzel bir ileriye dönük yatırım, olgun yaşlarda da çok güzel bir eskiye döndürme serumu olarak kullanıyoruz.
İçeriğinde birçok madde var. Siz en çok hangi materyali hastalara kazandırmaktan mutlusunuz hocam?
Aslına bakarsanız içeriği o kadar zengin ki şu andaki içeriği daha da zenginleşti. Piruvik asit eklendi ve bu haliyle eskisine göre daha da güçlendi. Hem eksiklerimizi yerine koyuyor, eksiklerimizi yerine koyarken de cildi onarıyor. Deformite olan ciltlerde gençleşme sağlıyor. Kelimenin tam anlamıyla bir gençlik iksiri diyelim.
Bu piruvik asit dediğiniz, yani onun ilave edilmesiyle beraber ne gibi daha iyi sonuçlara mı erişiyoruz?
Çok daha iyi sonuçlara erişiyoruz. Çünkü piruvik asit dediğimiz madde hücrenin oksijenlenmesini, kendini yenilenmesini sağlayan bir döngü var ve bu döngüyü başlatan tek madde. Bu da zaten oldukça önemli bir şey. Cildin oksijenlenmesini, kendini yenilemesini sağlıyor. Çok daha az seansla çok daha güzel sonuçlar elde ediyoruz ki bizim hastalarımızın en büyük beklentisi kısa zamanda güzel sonuçlar görmektir.
Evet.
Doğal bir görüntü elde etmek.
Tabii bu herkesin isteği, en büyük isteği. Gençlik serumuyla bunlarla hastalarımızı kavuşturuyorsak ne mutlu bize. Fakat bir özel bir nüansı var gençlik serumu uygulamasının.
Malum medikal estetikte dolgular, botokslar, lazerler, radyofrekanslarla giden bir teknolojilerin ve ürünlerin olduğu bir ayrı ayrı klasmanlar var.
Hı hı.
Kombine edilebiliyor mu? Yani birisi diğerinden daha önde, birisi diğerinden fazla olmak suretiyle farklı farklı şeyler, binalar inşa edebiliyor musunuz?
Tabii ki. Aslına bakarsanız hiçbir şey tek başına tam anlamıyla mükemmel değil. Çünkü her ürün ya da her cihaz herkeste aynı etkiyi göstermeyebiliyor. Ama kombine ettiğimiz zaman elbette ki daha güzel sonuçlar alabiliyoruz. Mesela radyofrekans, dermapen gibi uygulamalarla kombine edebiliyoruz ve bu da yaptığımız işlemin sonuçlarını çok daha güzel hale getiriyor.
Evet, çok daha güzel. Yani H100 dediğiniz serumla Plus arasındaki temel fark bir piruvik asitin farklılığı.
Piruvik asit.
Bu bizde sağladığı fark ne? Yani gençlerde biri, yaşlılarda biri mi veya az yapılan uygulamalarda biri, çok yapılan uygulamalarda diğeri mi kullanılıyor hocam?
Aslında piruvik asit içerdiği için H100 Plus'ı daha deforme olmuş ciltlerde tercih edebiliriz. Bunun şöyle bir artısı var. Seans sayısını azaltıyor ve daha güzel, daha gözle görülür sonuçlar elde etmemizi sağlıyor.
Canlı bir cilt elde ediyoruz anladığım kadarıyla.
Aynen, tazelenmiş, daha genç görünümlü.
Peki Betül Hocam, bunu hangi alanlarda, nerelerde kullanıyoruz, bölgelerde? Sadece yüzde mi kullanıyoruz bunu?
Bütün ciltte kullanabiliriz ama bizim en çok yaptığımız uygulamalar yüz, boyun ve dekolte.
Tercih ettiğiniz. Tabii bayanların belki de en çok evet görünen yerleri aslında.
En çok görünen yerler.
Gerçekten de bizim gençlik serumuna ihtiyacımız var mı?
Aslına bakarsanız bunu bir yatırım olarak düşünebilirsiniz.
Süper, süper.
Valla son anda kurtardık ha. Son anda kurtardık.
Kurtardık değil mi yani?
Yoksa vallahi durum kötü deseydi.
Yatırım, yatırım.
Evet.
<laughs>
Tamam, yatırım yapacağız kesinlikle.
Peki gençlik serumunun uygulanmasından sonra kişi sosyal hayattan ne kadar kopuyor veya kopuyor mu?
Çok koptuğu söylenemez. Aslına bakarsanız bu ciltten cilde değişmekle birlikte birkaç saat içinde herhangi bir risk kalmadan normal hayatına dönebiliyor.
Ben çok merak ediyorum. Bu uygulama bir tek ülkemizde mi var? Yoksa başka ülkelerde, Avrupa'da, Amerika'da başka yerlerde olan bir uygulama mı?
Tabii ki bütün dünyada var olan bir uygulama. Sadece yapılış şekilleri değişiyor. İğneyle yapılabiliyor ya da kanülle yapılabiliyor. Uygulama şekilleri farklı ama bütün dünyada var.
Acıtan bir şey mi?
Çok acıttığını düşünmüyorum çünkü lokal anestezi uyguluyoruz öncesinde.
Topikal bir anestezi.
Sedyeden kaçan da olmadı.
Evet, yani <laughs> isteyerek.
Evet.
Süper, çok güzel. Çünkü en çok sorulan sorulardan bir tanesi de işte bu serumlarda acı hissediyor muyuz? Birçok insan bu yüzden vazgeçebiliyor. Ama ağrı eşiği tabii kişiden kişiye değiştiği için acımadığını söylediniz.
Evet, kişiden kişiye değişiyor.
O zaman
Yani sıfır acı demeyelim ama sonucunu düşündüğümüz zaman katlanılabilecek bir acı.
çok minik minik batmalar.
Atlanılabilir.
Süper o zaman.
Peki şey var mıdır, böyle bir hastanız oldu mu hiç? Betül Hocam, ben bundan çok memnun kaldım. Her ay geleceğim.
Ve bana bu işlemi her ay yapın, benim yüzüm bu fotoğraf görüntüsü hiçbir zaman değişmesin. Böyle hastanız...
O tür hastalarımız var. Zaten şöyle, bizim hastalarımız genelde mezoterapi sonrasında arkadaşlarıyla birlikte gelirler.
Hı hı.
Çünkü kendileri fark etmeseler bile arkadaşları mutlaka fark ediyor. Sende bir şey var diye bir sıkıştırıyorlar, <laughs> öğreniyorlar. Ondan sonra bir sonraki seanslara geldiklerinde yanlarında arkadaşları da oluyor. Bunu etkisini gördükten sonra düzenli olarak yaptırmaya karar veren çok hastamız var.
Yani zaten ben bir işlem yaptırdım yüzümde.
Süper.
Gidip bir medikal estetik uygulama yaptırdım ve güzelliğimi buna borçluyum diyen bir hastayı ben henüz görmedim.
Yok, hiçbir şey yaptırmadım
Hiçbir şey
Yok,
deyip, değil mi?
yaptırmadım diyen.
genelde yeni krem kullandım, ben zaten
Evet, yeni bir diyete
Ah,
böyleydim falan oluyor.
başladım.
aynen, aynen.
Ama gerçekten yakın arkadaşlarına söylüyorlar.
Çok güzel, çok
Ama adı da çok güzel. Gençlik serumu. Gerçekten yani
Ama gençlik veriyor.
gençlik veriyor.
gerçekten hani
Tabii. Burada bir yani hekim hassasiyetiyle üzerinde durmamız gereken bir detay var sanırım. Genç yaşlarda size başvurup da geleceğe yatırım yapmak amacıyla doğru noktada yaklaşan, gelen hastalara hani belki de biraz hekim hassasiyetini gözeterek az miktarda seans uygulamayı, daha ileri yaşlarda gelen cildinde o kolajen hasarı azalmasının getirdiği deformiteyi düzeltmek için daha yoğun uygulamayı sağlamak lazım.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki kimyasal ajanlar, kimyasal peelinglerle, yani leke gidermek amacıyla kullanılan kimyasal peelinglerle kombinasyonunda ne gibi alternatifleriniz var hocam?
Eş zamanlı olarak yapmıyoruz, eş zamanlı uygulama yapmıyoruz ama arasında bir hafta kadar bir müddet bıraktıktan sonra yapabiliyoruz.
Çünkü yazdan çıktığımız bu günlerde hastalarımızın bize en çok başvurduğu birinci şikayet lekedir.
Leke.
evet.
İkinci şikayet de güneş ve denizin hırpaladığı ciltlerinin kırışmasını gidermek için de daha ne yapılabilir, üzerine başka ne eklenebilir gibi bir istekleri vardır. İkisi aslında çok örtüşüyor birbiriyle çok örtüşen.
Evet, evet.
Bu noktadaki tedavi protokolünüz nedir hocam?
Yani yazın yapılır mı mesela?
Her zaman yapılabilir, her dönem yapılabilir çünkü leke bırakacak bir uygulama değil. Leke için korkulması gerekecek bir uygulama değil. Her mevsim yapılabilir. Hatta lekeye destek olarak da, leke tedavilerine destek olarak da yapılabilir. Oldukça güvenli bir uygulamadır.
Çok güzel.
Göz çevresi, ağız çevresinde bir yeri var mı yoksa başka ürünlerle mi kombine ediyoruz o bölgede?
Tek başına da kullanabiliriz, başka ürünlerle de kullanabiliriz ama H100 zaten tek başına oldukça yeterli bir ürün.
Tek başına da yeterli bir üründür.
Adı üstünde Özgür Hocam, gençlik serumu. Tek başına adı yetiyor zaten.
Gençlik serumu. Yani, özellikle sevgili partnerim gençlik serumunu sorarken, çok can alıcı sorular sorarken ben hissediyorum. Acaba
Gözümüz mü parlıyor bunu sorarken, bayanların özellikle.
ne zaman <laughs> kendimize yaptırırız <laughs> bunu diye böyle bir şeyi var.
Benim gözüm parlıyor.
Biraz sosyal bir soru. Anne ve kız hastanız var mı Betül Hocam?
Var.
Aa evet.
Yani ikisine de gençlik serumu yaptığınız anne ve kız hastanız var mı?
Var.
Yani 7'den 70'e diyeceğimiz neredeyse bir şeyimiz var mı?
Var. Genelde şöyle oluyor. Anneler yaptırdıktan sonra bizim zamanımızda böyle bir şeyler yoktu. Benim kızım erken başlasın diyerek kızlarını da getiriyorlar.
Bilinçli bir anne o zaman. Çok bilinçli anneler var artık şu dönem.
Evet, evet, oldukça.
Çok güzel.
Son olarak gençlik serumu uygulanan hastalara özel daha verimli sonuç alabilmeleri için beslenme tavsiyelerinde bulunacağınız bir iki detayımız var mı?
Her şeyin başı düzenli beslenmek, mümkün olduğu kadar hazır gıdalardan kaçınmak, tek yönlü beslenmemek, bol su içmek, bol su her şeyin başı.
Evet. Su çok önemli.
Bunlar.
En doğrusu da dengeli ve düzenli beslenmek, yeteri kadar
Evet.
Aslında çok kısa hocam, hemen şurada gençlik serumu ile ilgili bu göz altına da uygulanan bir şey miydi?
uyku.
Evet, uygulanabilir.
Göz altına da rahatlıkla uygulayabiliyoruz.
Uygulanabilir.
Süper.
Göz çevresi ve dudak çevresinde biraz daha ihtimamlı, biraz daha dikkatli kullanılması gereken bir detayı da var tabii ki.
Göz çevresi ve evet, daha dikkatli.
Onun dozunu biraz daha ufak ayarlayarak.
Siz ihtiyaca göre zaten tedavi prosedürünü ayarlıyorsunuz. Sonra da artık her yıl düzenli olarak koruma amaçlı hastaların bunu devam etmesini istiyorsunuz.
Evet.
O zaman çok daha sağlıklı cilde, çok daha genç bir cilde sahip olmuş oluyoruz ve korumuş oluyoruz.
Evet.
Valla ben bunu kendim adıma sordum.
Hocam çok... Evet, bunu ben fark ettim sevgili <laughs> partnerim.
Bilinçlenmek adına. Çok mu sordum?
Çok teşekkür ederiz hocam. Ayağınıza sağlık. Bize çok
Çok
Rica ederim.
güzel bilgilerle aydınlattınız.
teşekkür ederiz.
Kendisi benim komşumdur aynı zamanda, Ankara'dan
Ay ne güzel, çok güzel.
geliyor. Ayağınıza sağlık Sayın Hocam.
Çok teşekkür ederiz Betül
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.
Hocam.
Sıradaki doktorumuz göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Hüseyin Şimşek efendim. Hep birlikte izliyoruz.